Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte e, Cubecraft'ta play nokta cubecraft nokta net'te yani premium serverlarda e, Egg Wars oynuyoruz. Ee, yanımda hiç kimsecikler yok. Şimdi hemen başlayalım. Bu arada kasma sorunu vardı. Kasma sorunu gitmiş. Ee, hadi e, çöz.
Çözdüm ben bu sorunu. Video çekmişim çok kasmıştı arkadaşlar. Onu da demiş olayım. Bu arada arkadaşlar Cubecraft gerçek gördüğünüz gibi Cubecraft yazıyor zaten. Cubecraft'ı bilmeyen yoktur yani. Bilen çok yani. Onu demiş olayım. Şimdi arkadaşlar e, bakalım kimler var. Ben alevli olan. Bir dakika. Aynen. Arkadaşlar bir şeyle karşılaşamadık. Team.
Ha ha ha. Hunter. Evet lan. Şimdi şuradan blok alalım. Şöyle az alalım. Nasıl da diyorum da. Ek tamam. Aferin sana. Ben buradan diamond'ımı alırım. Öldüm. Ek kırmaya gideceğim ben. Ay şu ortadakileri öldürse birisi var ya. Abi öldürür ha. Bir dakika kazma alacağım ben. Sizi gidi kazmalar. Abi bir dakika ne oldu? Bir dakika blok alacağım. Abi bir şey oluyor. Abi bir dakika. Abi şu anda bir şey oluyor. Hissediyorum yok tamam. Bir şey olmuyor. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Abi nasıl vuruyor? Az siktir nasıl vuruyor? Ayım hack açacağım. Abi beş diamond. Ölemem.
Evet. Çalışıyor mu? Ben bunu şimdi iki level yapayım. Evet, gelişelim. Efendim. Bir dakika diyorlardır. Herhalde. otuz bir. Bu kadında bir iksirler, bir ötler deniyor ama. Hack mi kadın ya?
Abi balta mı yok ya balta? Abi bir dokuz olmadığı için balta mı yok şimdi? Abi ne atıyorsun ya? Geri zekalı. Ölecek ya biliyorum. Geri zekalı gel. Gel amına koyayım. Gel gel.
Uş! <laughs> Abi nasıl kaçıyor adam?